Aktaş hibrit modelindeki aktif valfin standart gazlı sistemden farkı şu. Burada herhangi bir piston değişikliğine ihtiyacınız olmadan 21 gramdan 50 grama kadar rahatlıkla atmanızı sağlayan bir valf sistemi var. Fazlalık gaz basıncını yukarıdan tahliye ediyor. Yani yükün hepsini burada pistona vermiyor. Bunlarda standart pistonlarda mesela 36 gram üzerinde ikinci bir ağır yük pistonuna mesela hani değişiklik ihtiyacı olabiliyor ama bunda öyle bir sorun yok. Fazlalık gazı direkt yukarıdan tahliye ediyor. Ve bu hibrit modelinin temiz bir şekilde kalmasını sağlayan özellikle piston sadece şu kadar hareketi yapıyor. Yani mekanizmaya ilk hareketi veriyor. Ondan sonra mekanizma git gel yaptığında şuralar tertemiz kalıyor. Çünkü piston sadece şu kadar hareket edebiliyor. Ama standart mekanizmalarda öyle değil. Patladıktan sonra ilk hareketi verdiğinde mekanizma git gel yapıyor. Fakat bu piston burada serbest bir şekilde hareket ettiği için komple şarjör borusunu ve buraları, hatta yayları ve mekanizma çatalını da simsiyah bir şekilde hani böyle lekelendiriyor, kirletiyor. Zaten bir gazlı tüfekte benim sevmediğim yön buydu ama hibritte bu şekilde bir sıkıntı yok. Kaç fişek atarsanız atın komple bu bölge ve mekanizma parçaları tertemiz kalıyor arkadaşlar. Zaten çok da güzel işçiliği var. Ben o yüzden standart bu şekilde hani mekanizma yerine sadece şu sebepten dolayı bile hibriti tercih ettim.